Evet, öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. on beş Temmuz süreciyle alakalı olarak sözleşmeli erlerin, içeride olan sözleşmeli erlerin aileleriyle görüştük. Çok büyük bir adaletsizlik. Niye emre uydular diye bir kısmı hüküm giymiş on iki yıldan fazla, diğeri de şu anda tutuklu ve Yargıtay'da bekliyor. Ve bu aileler perişan, çocuklarının bir yanlış yaptığını düşünmüyorlar. Emre itaatsizlikle ilgili bir şey olabilir. Emre uydun diye bir şey olmaz. Yani sözleşmeli er bir rütbesi yok. Emir vermiyor. Komuta zincirinin üstünde değil. Dolayısıyla hani bunun çok adaletsiz bir yargılama olduğunu düşünüyoruz. Bunların hepsinin serbest bırakılması lazım. Bunlar herhangi bir kimseyi öldürmemiş, bir yaralamaya karışmamış, bombalama yapmamış, gidip herhangi bir e, tacizde bulunmamış. Sadece çıkıyoruz demişler, çıkmışlar ve ondan sonra da tutuklanmışlar. Başka bir birlikte sözleşmeli erler olsaydı onlar tutuklanacaktı. Yani bu aileler değil başka bir aile olacaktı.
Evet.
Dolayısıyla Genelkurmay Başkanı'na benim çağrım var. Bakın siz Genelkurmay Başkanısınız. Emir komuta zincirini bilen birisiniz. Sözleşmeli er karar verebilir mi? O verilen kararı uygular. Madem böyle o kararı veren insanları sorumlu tutun. Ona uyanları değil. Genelkurmay'a sizin sahip çıkmanız gerekirdi bu tür şeylere. İki, Savunma Bakanı keza öyle. Savunma Bakanı siyaseten sorumludur, bilmiyor mu? Savunma Bakanlığı bunu bilmemesi mümkün mü? Üç, Meclis Başkanı. Bir kere kesinlikle bir yasal düzenlemeyle bu kardeşlerimizin derhal serbest bırakılması lazım. Ne yapmış bunlar? Siyaseten ilgilenenler, FETÖ'yle içli dışlı olanlar bugün devlette politika yapıyorlar. Milletvekili olmuşlar, bakan olmuşlar, vali olmuşlar, kaymakam olmuşlar. Herkes o süreci bir şekilde unutturmuş. Hatta açık açık ben yardım ettim, yataklık ettim diyenler bile serbest bırakılmış. Hatta Erdoğan gökten ne yağdı da yer kabul etmedi demiş. Hiçbir şey olmamış. Ola ola bu garibanlara mı olmuş? Bunların derhal serbest bırakılması lazım. Adalet bunu gerektirir. Vicdan kırıntısı bir adaleti olan böyle düşünür. Sözleşmeli erin tutuklanması, hüküm giymesi ne demek? Ne yapmışlar? Emre uyup dışarı çıkmış. Öldürme yok, bir şey yok, herhangi bir vukuat yok. Dolayısıyla ben ailelerin yanındayım, sizlerin yanındayım. Ee, elimden geldiği kadar destek olacağımdan emin olun. Ee, tez zamanda kavuşmanızı diliyorum.